Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine oynuyoruz bu oyunu. İlk defa oynuyoruz arkadaşlar yine bir
Hilesi arkadaşlar.
Snice.
Arkadaşlar ben gelmeyeyim de.
<laughs> Ömer Faruk 01.
Bir de ben geliyorum.
01. Lan bu niye çıkıp duruyor? <laughs>
Şaka şaka arkadaşlar, oynadık.
Arkadaşlar bu niye çıkıp duruyor bu?
Oynadık. Oynadık lan, oynadık.
Benim Osman niye
Duyun duyun. Oynadık. Çaktırmayacaktık.
Arkadaşlar benim Osman hep çıkıyor.
Lan bir. Hocam ben.
Öyle bir yere gittim ki bak. Beni bulması imkansız. Bak bak bak.
Benim de o sırada düşüşüm.
<laughs>
Mahmut Erdem bak senin evin. <laughs> Arkadaş.
Sen de sokakta yaşıyorsun. <laughs>
Yo ben koltuk.
Arkadaşlar Ömer'in yerini söyleyeyim mi? Sokak.
Mahmut Erdem'inki de kulübe.
Arkadaşlar bugün maç yaptık sitede.
Evet.
Bunlara bir çalımım var.
Ha.
Adamları çalım manyağı yaptım. Ömer'e en az 5 kere apıç geçirdim. Celal diye bir arkadaşımız var. Hatta YouTube kanalı var. Celal 01 Adana. Ona da bayağı geçirdim. Dola diye bir çocuk var. Ona da bayağı geçirdim. Yani bugünlük şeyimi aldım onlardan.
Arkadaşlar onu benim acı acı videomdan da görebilirsiniz.
Acı mı?
Evet.
Acı mı?
Siz acı ederiz ya.
O videodan göremez. Ha, Celal'i mi? Evet.
Sen de sandın.
Ben yiyemedim zaten arkadaşlar ya. Benim o öyle tatlı. Çünkü ev acı biber yok. Dışarıdakilerin acı biberiydi. Ben çok sevmiyorum dışarıdakileri.
Yedi arkadaşlar.
Bir tane yedim sadece.
Celal de.
Hayır, Celal bayağı yedi.
O benim.
Celal Adanalı olduğu için dayanabilir. Ben İzmirliyim ama.
Ben ne ödemişliyim.
Hayır, sen de İzmirlisin. Hatta biz aynı doktorda doğduk seninle. Ya?
Mahmut Erdem.
İzmir Konak doğmuşsun sen, ben de.
Burada bir dursana ya burada.
Gördüm.
Burada burada. Lan bir dur. Oğlum durmuyorsun.
Oha lan, bir sürü şey varmış para.
Durar mısın? Durar mısın?
Sürü kredi var.
Durar mısın? <laughs>
Kandırdım nazlı yarim. Sonunda tatlı sözlerle. Ömer'in şarkısı.
Arkadaşlar bana bir tane bırakmadı. Yorumları Cimri Mahmut yazın.
Bir git arkadaşlar, biz siz kayıta başlamadan önce oynuyorduk. Bana bir tane bile verdiyse bir şey bilmiyorum.
Kayıta başlamadım.
Oynuyorduk da kayıtı yapamadık.
Evet, unuttuk kayıt yapmayı. Kayıt yaptık, çekmedi.
Çünkü arkadaş çok uzun zaman olduğu için
O yarım saat falan video çekmiştik. Bir oyunluk arkadaşlar bu. İki oyunluk. İki oyunluk bu.
bir ya ikinci oyun da bitti oğlum.
Arkadaşlar bir o zaman.
Bir oyunluk olacak kısa bir video.
Yani 2 dakika sonra videomuz. Ebe, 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 ebe.
Arkadaşlar videomuz kısa süreceği için özür dileriz. Yani şimdi biz de sıkılabiliyoruz artık. Ben tatilde videolar gönderdim, onları da izleyin.
Evet arkadaşlar. Yalancı ya, bir de biber şey yerine şey yiyor. Başka bir şey yiyor.
Yemem.
Acılı ketçap yemiş.
Yedim arkadaşlar.
Acılı ketçap acı mı? Hı hı. Öldüm. Arkadaşlar öldüm.
Kandırdım nazlı yarim sonunda çift.
Acı videosu gelsin mi? Acılı ketçap videosu gelsin mi?
Olur.
Bugün mü?
Bugün olmaz. Acı ketçap videosu da gelecek arkadaşlar.
Evet.
Partide.
Belki arkadaşlar partimiz çok güzel olacak.
Kandırdım nazlı yarim.
2 kişi özel. 2 kişi yapacağız. Ayrı bir odada arkadaşlar.
Sonunda açılıyor sözlerle.
Neler neler yapacağız arkadaşlar.
Arka plan da alacağız.
Evet arkadaşlar, biz yapmayı düşünüyoruz artık soru cevap videolarında. Onları kullanacağız.
Arka plan.
Parti çok iyi olacak arkadaşlar.
Arka plan.
İzlemeyi unutmayın partiyi.
Arka plan.
Kumbaramızdan 100-100 atacağız herhalde arkadaşlar.
Arka plan.
200 lirayla gideriz. Cips alırız, içecek alırız arkadaşlar.
Arka plan içinde eşyalar.
Bir de arkadaşlar onun yerine nasıl pidede de parti videosu çekebiliriz. Bir sürü yemek videosu değil mi?
Arkadaşlar ben kazanacağım.
Sadece 2 kişi. Ve yemek yarışması da yapabiliriz o gün değil mi?
Olmaz.
Hayır, ilk lahmacunu bitiren kazanır gibi yani.
Ben zaten çok iyiyim.
He, ben tek atarım istesem lahmacuna. Çünkü arkadaşlar çeyrek çeyrek kesiyorlar. Yarım yarım kesseler tek atardım. Yok, tek atamam da iki ısırışta bitirdim yarım. Senin ebe mi kovdun şu an?
Yo, ben kendim çıkasım geldi. Arkadaşlar ben kazanıyorum. Mahmut Erdem öldü.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tabloları da bakalım kapatacağız.
Erdem Gamer balında.
Evet arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Öpüyoruz. Görüşürüz.
Bay bay.